Merhaba, oğlum 2 aylık, gündüz uykuları nasıl olmalı, ne kadar uyuması gerekir? Uykuya direniyor ve uykusuz kaldığında çok huzursuz oluyor. Gündüz uykuları çok kısa, bu yüzden yeterince uyuyamadığını düşünüyorum. Uyku süreleri ve uyanık kalma süreleri hakkında bilgi verir misiniz?
Merhaba, sevgili Rebeveyn oğlunuzun 2 aylık gündüz uykuları konusunda yaşadığınız durumu çok iyi anlıyoruz. Bu dönem birçok ebeveyn için benzer zorluklarla geçebiliyor. Öncelikle şunu bilmek çok önemli. Her bebek kendine özgüdür. Sayılar ve tablolar yalnızca genel bir rehberdir. En kıymetlisi sizin gözlemleriniz ve sabrınızdır. Genel uyku süreleri. Bilimsel verilere göre 2 aylık bebekler 24 saatte toplam 14 ila 17 saat uyur. Bunun yaklaşık 5 ila 6 saati gündüz, geri kalanı geceye dağılır. Bu dönemde gündüz uykuları genellikle 30 dakika ile 2 saat arasında değişir ve bebekler günde 4 ila 5 kez şekerleme yapabilir. Bazı uykular kısa, bazıları uzun olabilir. Bu düzensizlik gelişimin doğal bir parçasıdır. Uyanıklık aralıkları. En kritik nokta bebeğin uyanık kalma süresidir. 2 aylık bir bebek genellikle 45 dakika ile 1,5 saat arasında uyanık kalabilir. Eğer bu süre uzarsa bebek aşırı yorulur ve uykuya direnmeye başlar. Yani sizin çok uyumadığı için uyuyamıyor. Gözleminiz bilimsel olarak da doğru. Gündüz ortamı. Gündüz uykularının tamamen karanlık ve sessiz olması gerekmez. Hafif ışık, günlük yaşam sesleri bebeğin biyolojik saatini destekler ve gece gündüz ayrımını öğrenmesine yardımcı olur. Siz neler yapabilirsiniz? Kısa ritüeller oluşturun. Ninni, hafif sallama, sarılma gibi rutinler uykuya geçişi kolaylaştırır. Uykusuzluk sinyallerine dikkat edin. Göz ovuşturma, esneme, dalgın bakışlar gördüğünüzde hemen uykuya hazırlayın. Sakin kalın, kısa uykular ve direnç bu dönemin normal bir parçası. Sonuç olarak toplam uyku 14 ila 17 saat, ortalama 15 saat, gündüz uykusu 5 ila 6 saat, 4 ila 5 şekerleme. Uyanıklık süresi 45 ila 105 dakika unutmayın, her bebek özeldir. Bu sayılar yalnızca yol göstericidir. Siz onun sinyallerini fark ettikçe düzen yavaş yavaş oturacaktır. Ve lütfen hatırlayın, yalnız değilsiniz. Zorlandığınızda bir çocuk sağlığı uzmanından destek almak her zaman iyi bir fikir olacaktır.